Bugün Gazetesi Washington temsilcisi Adem Yavuz Arslan'a Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın korumaları tarafından uygulanan şiddete tepkiler dinliyor. İzmir muhabirimiz Şeyda Burcu İkiz'in yanında şu anda Türkiye Gazeteciler Federasyonu Başkanı Sayın Atila Sertel var. Şeyda, seni dinliyoruz.
Evet Özlem, Bugün Gazetesi Washington temsilcisi Adem Yavuz Arslan'a yapılan hem sözlü taciz hem de fiziksel saldırıyla ilgili olarak yanımızda bir konuğumuz var. Onun da görüşlerini alacağız. Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı ve aynı zamanda İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Atila Sertel. Evet efendim, siz e, olayı duyduğunuz anda neler düşündünüz? Görüşleriniz neler bu konuda?
Evet, öncelikle Adem Yavuz Arslan'a geçmiş olsun e, diyorum. Bu ilk kez gerçekleşen bir olay değil. Geçmişte de Başbakanın korumaları tarafından e, gazeteciler tartaklanmış, dövülmüştü. Bunların içerisinde en somut örneği Musa Ağacık'tır. Aynı zamanda sadece gazeteciler değil, e, maden işçileri de e, Başbakanın özel kalem müdürü e, yardımcısı tarafından tekmelendi. Milletin gözünün önünde. Onu görüntüleyen gazeteciler oldu. Yani e, özellikle başbakanlık yaptığı dönemde e, gazetecileri sevmeyen bir başbakanımız vardı. Şimdi e, gazetecileri sevmeyen ve e, onları cezalandıran, fiziki olarak da cezalandıran insanları çevresinde barındıran bir cumhurbaşkanımız var. Bu doğru bir yaklaşım tarzı değil. Eğer e, gazetecinin kişisel olarak bir husumetiniz varsa, yani size yönelik bir yalan, yanlış ve kötü bilgiye dayalı e, bir haber yaptıysa, bunun cezasını verecek tek merci vardır, hukuk sistemidir. Tabii ne kadar güvenilir bir hukuk sistemi var o da ayrı tartışılır ama hukuk sisteminde yargıçlar vardır, savcılar vardır. Siz eğer e, bir gazeteciyi, özellikle Amerika'da özgürlükler ülkesi denilen ve özgürlüklerin heykelinin bulunduğu bir ülkede bir Türk gazeteciyi ve Türkiye'den orada görev veren bir gazetenin temsilcisini herkesin gözü önünde tartaklarsanız, döverseniz, otelden dışarı atarsanız bunu dünyaya izah edemezsiniz. Dünya kamuoyuna Türkiye'nin yüzünü kara çıkartan bir tablo çıkartırsınız ki bu vahim bir durumdur. Yani gazetecileri kişisel düşüncelerinize göre, size olan yakınlığına ya da uzaklığına göre ya da sizi eleştirip eleştirmediğine göre tasnif ederek zaten e, akreditasyon uygulamasını yapıyorsunuz. O uygulamaların içerisinde İşte kimini uçağınıza alıyorsunuz, kimini almıyorsunuz. Kimini genel kurulunuza sokuyorsunuz, kimini sokmuyorsunuz. Birçok uygulamalarınız var. Ama dayak uygulaması kabul edilebilir bir durum bu. Buradan Cumhurbaşkanı bunun yanıtını vermek zorunda. Yani oradaki kendi akrabası olan e, koruma müdürüyle, işte özel kalem müdürüyle ve oradaki diğer e, sivil e, vatandaş olarak e, tarif edilen ama bana göre onlar da herhalde ki sivil polisti ya da e, baş, e, Cumhurbaşkanı'nın özel koruması içerisindeki insanlardı. Onlar da aynı saldırının içinde bulunmuşlar. Sadece e, Adem Yavuz Arslan'a değil, Zaman Gazetesi'nin de bir muhabirine aynı şekliyle tehditlerde bulunmuşlar. Amerikan Başkan Yardımcısıyla yaptığınız toplantıya Amerikalı gazeteciler giriyorlar. Ama Türk gazeteciler giremiyorlar. Bunun nedenini de doğrusu ben merak ediyorum. Acaba Türkiye'deki kamuoyundan gizlenen, saklanan ve Türkiye'deki kamuoyunun bilmemesi gereken bir takım görüşmeler mi var? Amerikalı gazetecilerin süzgecinden geçtikten sonra mı yayınlanması isteniyor? Doğrusu ben merak ediyorum. Bir gazeteci olarak merak ediyorum. Belki kötü niyetliyim, art niyetliyim. Belki e, Cumhurbaşkanı'nın sevmediği gazeteciler listesinde biz de varız ama doğrusu bir gazeteci olarak merak ediyorum. Niçin Türk gazeteciler, orada görev gören gazeteciler Cumhurbaşkanı'nın toplantısında ve açıklamalarında bulunmaz? Hatta otelin çevresine dahi sokulmaz. Hatta kovalanır. Böyle bir tablo Türkiye'de son zamanlarda e, yaşanıyor. E, yani terör örgütüne siz terör örgütü diyemeyeceksiniz. IŞİD'e düne kadar terör örgütü diyemeyeceksiniz. Amerika'ya gittikten sonra birdenbire fikriniz değişecek ve IŞİD'e terör örgütü demeye başlayacaksınız. Ama terör örgütü üyelerinize yapmadığınız muameleyi gazetecilere yapacaksınız. Bu da çok yaman bir çelişki. Yani orada hmm, doğru bulmadığım, e, e, ki hiç tasvip etmediğimiz, kamuoyu da tasvip etmediği insanı, insana şiddet uygulamasıdır. Hele bir de resmi görevinden kaynaklanan bir durumla gazeteciye şiddet uyguluyorsa ve bu Cumhurbaşkanı'nın yakınındaki insanlarsa gerçekten çok üzücü.
Zaten Amerikalı polislerin kendisini korumalardan kurtardığını söylemişti Adem Yavuz Arslan.
Evet. Ya o da bir e, <laughs> trajikomik durum. Bir Türk gazeteciyi Türk polislerinin elinden Amerikalı polisler kurtarıyor. Yani bu gerçekten e, çok üzücü bir durum. Yani e, Bizim başbakanlık dönemi boyunca e, gazetecileri sevmeyen bir iktidarın Cumhurbaşkanlığı katına taşınması da bu sorunun devam edeceğinin göstergesi. Sevmeyebilirsiniz, istemeyebilirsiniz, kızabilirsiniz, nefret de edebilirsiniz, mahkemeye de verebilirsiniz, yargılatabilirsiniz, işinden kovdurabilirsiniz. Çok insanı kovdurdular. Daha dün Enver Aysever'i de C N N Türk'ten kovdurdular. Her yerden onlarca insan kovuldu. Meslekte çok iyi insanlar, soru sormak e, durumunda olan insanlara sordukları sorulardan ötürü ceza kesilen, hatta giysilerinden ötürü e, gazetelerde yer alan e, ve o giysileriyle niye bu kadınların fotoğrafını basıyorsunuz diye yaşam biçimine müdahale eden bir otoriter bir yapı var. Bu Türkiye'nin hiçbir döneminde olmamış bir yapı. Bu yapıyı bozacak olan tek e, çare bu iktidarın bir an önce bu gücünden e, uzaklaştırılmasıdır. Yani yoksa bu ülkenin e, gerçekten gidişatında e, bugün dövenler yarın e, e, kurşun da atabilirler.
Oraya kadar varır mı?
Öldürebilirler de. Evet, ben gerçekten bunu yaptılar da, yani gezi olayları sırasında anayasal haklarını kullanmak isteyen gençlere, hatta çocuklara e, kurşun atanlar ve öldürenler, ya on dört yaşındaki Berkin Elvan'ı öldürenler hala özürleri dilenmemiştir. Yani işte sokak ortasında e, dövülerek öldürülen Ali İsmail Korkmazlar'ın annesinden babasından özür dilemeyenler, Abdullah Cömert'in annesinin gözyaşlarını dindiremeyenler bugün gazetecilere yönelik saldırılarla e, anılır oldular ki durum vahimdir. Yani buna işte bana yakın, benim gibi düşünüyor bu gazeteci, o yüzden onun ben yanındayım. Hayır, benim gibi düşünmüyor, o yüzden ben yanında değilim diyen hiçbir meslek örgütü de olamaz. Olmamalı da. Yani gazetecinin e, özgürlük alanının içerisinde olmalıyız. Mesleği yapmak için e, hangi düşün, dünya düşüncesinden olursa olsun, hangi inanca sahip olursa olsun, hangi kültürden gelirse gelsin, e, isterse e, bizi hiç sevmesin, hiç önemli değil. Gazetecilik mesleğinin e, duruşunu göstermeliyiz diye düşünüyorum ben. Yani o bakış açısının Türkiye'ye hakim olmasını istiyorum. Çünkü Türkiye'de bir tek e, haber alma ve Türkiye'de bir tek e, halkın bilgi edinme hakkının sahibi gazetecilerdir. Gazeteciler Olayları eğmeden, bükmeden doğru bir biçimde yazmak ve yansıtmakla mükelleftir. Görev görmek istemektedir. E hem görevini gördürmüyorsunuz insanların, hem dövüyorsunuz, hem kovuyorsunuz. Yani nasıl bir e, yapıdır bu? Onu, onun doğrusunu e, bu dönem e, Türkiye'nin tarihine kara bir leke olarak geçiyor.
Efendim, bir yaptırım olmamasından dolayı da cesaret alınıyor olabilir mi bu tip durumlarda?
Nasıl bir yaptırım olabilir ki? Devlet sahibi, devlet erkine sahip. Kendine koca saraylar yaptırıyor. Ormanlık alanları kesiyorlar. Atatürk Ormanı'nın içerisinde koca saraylar yaptıran insanlar. Aksaraylar yaptıran insanlar. Nasıl bir önlem alabilirsiniz ki? Hukuk sistemindeki durumu görüyorsun. Şunlar şunlar seçilirse, bunlar bunlar gelirse biz tekrar anayasadan değiştirerek şunları şunları getiririz, şöyle bir şey yaparız. Adalet Bakanı'nın gidip oturduğu illerde başsavcıların esas duruşta durduğu bir ülkede neyin yaptırımından söz edebiliriz? Hakikaten ben merak ediyorum. Ya aslında o gazeteciye tekme atan, tokat atan polis müdürü ya da polis memuru bir dakika görevde durmaması lazım. Bir dakika. Bir dakika tutulmaması lazım. Sen nasıl gazeteciyi döversin? Hangi suçu yaptı sana karşı? Hangi e, suçu işledi? E, seni eleştirebilir. Seni hiç sevmeyebilir. Sen de onu hiç sevmeyebilirsin. Ama nefretini şiddete dönüştürmek bir devlet kurumunun başında bulunan insanlara yakışır mı? Soruyorum, yakışır mı? Yap- yapabilir mi bunu? Devlet erkini elinde bulunduranlar halka karşı sevgiyi, şefkati ve anlayışı ve hoşgörüyü getirmeli ki sevilsinler, sayılsınlar. Şiddeti uygulayanlar, korkutmakla Türkiye'deki insanları bastıranlar ve şiddetle iktidarda kalmak isteyenlerin tanımlamasını tarih yapmıştır. Ben yapmak istemiyorum burada. Tarih onları e, belli sıfatlarla anmıştır. Ben anmak istemiyorum. Yakıştırmak da istemiyorum. Doğru değil. Hiç doğru değil.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet Özlem, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı, İzmir Gazeteciler Cemiyeti Atila e, Sertel'in de Adem Yavuz Arslan'a yönelik saldırılarla ilgili görüşleri böyleydi. Söz tekrar sizde.
Şeyda Burcu İkiz, çok teşekkür ediyoruz sana ve konuğun Türkiye Gazeteciler Federasyonu Başkanı Sayın Atila Sertel'e. Ee, sayın seyirciler, arkadaşımız Şeyda Burcu İkiz'in e, bu röportajıyla sonlandırıyoruz bültenimizi.